Bir dakikaya başlıyor muyduk? Başlayalım o zaman. Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte LG'nin Eclair isimli soundbar'ını inceleyeceğiz. CES fuarında Ocak ayında inovasyon ödülü almış bir ürün. Henüz Türkiye'ye gelmedi. Türkiye'de satışa çıkacak yakın bir tarihte. Türkiye'de satışa çıkmadan önce incelemesini de yapmış olalım. İsterseniz gelin başlayalım. Bu ürünün özelliği aslında bu ürünün hem boyutunun ufak olması hem de ses kalitesinin yüksek olması. Normal soundbarlardan farklı olan bazı özellikleri var. Hemen öncelikle boyutu küçük demiştim. Evet, boyutu oldukça küçük. Özellikle soundbar'ın kendi kısmı aslında subwoofer alttaki soundbar'ın kendisi 30 santim civarında kapsül gibi bir şirin, sevimli bir şey. Hem subwoofer'ın hem de soundbar'ın üzeri fabrikle kaplanmış durumda. Kumaş olduğu için tabii eğer evcil hayvan falan besliyorsanız birazcık kir tutabilir. Onu söyleyeyim baştan. Beyaz rengi ve siyah rengi var. Benim elimdeki beyaz rengi doğal olarak kirlenme konusunda <laughs> biraz daha dikkatli olmam gerekiyor. Esas teknolojik kısmı bu üstteki daha ufak olan kısımda başlıyor. Burada tam olarak 5 tane hoparlör konumlandırmış LG bu küçük yapının içerisine. Bu küçük yapıyla birlikte de aslında inovasyon ödülünün de sahibi oldular. Nasıl konumlandırmış derseniz üstte tepeye bakan iki tane hoparlör var ve ön tarafta da şu 45 derecelik açılarda birer tane olmak üzere bir tane de önde olacak şekilde 3 tane hoparlör var. 45 derecelik açılarda olması sayesinde bu iki tane hoparlörün sağ ve sol kanalı veren hoparlörlerin sesin daha geniş bir alana yayılmasını sağlıyor. Zaten burada aslında inovasyon ödülünü boyutun ufak olmasından ziyade bu sesin yayılımını kolaylaştıran özelliklerden almışlar. Mesela bu tepedeki hoparlörlerde sinemalarda falan alışkın olduğumuz o ekranın arkasından gelen patlama çatlama seslerini düşünün. Dolby Atmos'u ve DTS'i yani DTS-X'i destekliyor bu ses sistemi. Dolayısıyla o efektlerin, o Dolby Atmos efektlerinin, DTS efektlerinin verilmesini sağlayan şey aslında bu yukarı doğru bakan, yani odanın içerisine doğru sesi dolduran hoparlörler. Bu sayede ses alanını genişleterek, sesin yayılımını genişleterek odayı gayet iyi bir şekilde sarmayı sağlıyor. Biz zaten burada denedik Mustafa ile beraber. Bayağı da memnun kaldık hoparlörden. Mustafa odayı doldurdu mu?
Vallahi doldurdu.
Doldurdu.
Sadece odayı mı?
<laughs> Sadece odayı mı? Evet, yani şikayet almadan tabii kapatmak durumunda kaldık.
Yüksek ses verebiliyor ve sesi ne kadar yükseltirseniz yükseltin bozmuyor. Çünkü burada aslında LG Meridian'la bir işbirliğine gitmiş. Meridian biliyorsunuz lüks otomobillerin ses sistemlerini yapan bir marka. Ve Meridian'ın geliştirme ekibinden destek almışlar bu soundbar'ın geliştirilmesi konusunda. Dolayısıyla aslında hoparlörlerin de optimizasyon ona göre yapılmış ve işte en yüksek seslerde bile hala çok temiz, çok net ses alabiliyorsunuz. Subwoofer'da iki tane hoparlör konumlandırılmış. Biz normalde subwoofer'larda bir tane hoparlör görmeye alışkınız. Ama burada iki hoparlörü karşılıklı bir şekilde konumlandırarak aslında titreşimlerinin birbirinin nötrlemesini sağlamış. Bunu boxer motorlarda da biliyorsunuz. Boxer motorlar da daha az titreşimli çalışır. İşte hareketlerin birbirini nötrlemesinden kaynaklı. Burada da aynı durum söz konusu. Dolayısıyla çok daha az titreşim yapan, sesi, bası yine aynı şekilde verebilen ama titreşimi çok daha aza indirgenmiş bir subwoofer var karşımızda. Bunun da en önemli avantajı LG'nin belirttiği üzere, tabii ki ben burada şu an öyle bir deneyimleme imkanı bulamadım ama gece özellikle film izlerken sağa sola rahatsızlık vermeden, çevrenize rahatsızlık vermeden filmin bütün efektlerini rahat bir şekilde hissedebileceğinizden bahsediyorlar ki aslında biz burada da deneyimlerken bu hoparlörü basları çok iyi bir şekilde aldığımızı fark ettik. Yani masanın üzerine koymuş olmamıza rağmen de herhangi bir şekilde titreşim, rezonans sesi falan da almadık. Yani gayet iyi bir şekilde bu titreşimi engelleme olayını başarmışlar bu subwoofer'la birlikte. LG'nin aslında bu ürünle beraber sunduğu en büyük özelliklerden bir tanesi de LG AI Sound, yani yapay zeka destekli bir ses tanımlama özelliği kullanıyor. Doğal olarak siz bu ürünle birlikte hangi içeriği oynatıyorsanız, işte haber mi izliyorsunuz, müzik mi dinliyorsunuz, sinema mı oynatıyorsunuz, yapay zeka bunu analiz ederek sizin izlediğiniz içeriğe en uygun şekilde ses profilini tanımlayabiliyor kendisine. Biz müzik dinlerken gayet keyif aldık. Evde film izlerken de aynı keyfi siz de alacaksınızdır diye tahmin ediyorum. Tabii ürünün bağlantı arayüzlerinden de bahsetmek lazım. Ürünün arkasında bir tanesi ARC olmak üzere iki tane HDMI var, bir tane optik girişi var, bir tane de USB bağlayabileceğiniz, cihaz şarj edebileceğiniz bir USB çıkışı var. Aynı zamanda tabii cihazın kendi ses girişi de var. Bu iki parça arasında herhangi bir bağlantı yok. Bunlar birbirlerine kablosuz olarak bağlanıyor. Tabii bu şekilde kablosuz bağlantı destekleyen ses sistemlerinde dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan bir tanesi bu iki parçanın arasında herhangi bir şekilde kablosuz ağ yayan mikrodalga fırın olabilir, modem olabilir. Bu tarz ürünlerin girmemesi. Çünkü bu tarz ürünler bu ikisinin arasında girdiği zaman ses senkronizasyonunu bozacaktır ve doğal olarak sesi kaybedeceksiniz o noktada veya birinden geç gelecek veya birinden hiç gelmeyecek gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz.
Evet, biz üründen oldukça memnun kaldık. Ses performansı anlamında oldukça başarılı bir ürün. Ama tabii şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de henüz fiyatı olmadığı için ben birazcık sıkıştırdım LG yetkililerini. Normalde fiyatı 600 dolar. Türkiye'de de fiyatının 4000-5000 TL arasında olacağını söylediler. Daha net bir fiyat çıkmamış henüz. 4000-5000 TL'lik fiyat arası bandı da zaten aslında 600 dolara tekabül ediyor. Yani vergilerden çok fazla etkilenmemiş bir şekilde bu ürünü alabileceğiz demek ki. Eğer ses sistemi düşünüyorsanız evinize ve alanınız darsa, özellikle alan konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bu ürünü tavsiye edebilirim size. Burada tabii bir kumandası var. Kumanda ile birlikte geliyor ama LG TV'lerle bağladığınız zaman zaten kumandaya ihtiyaç duymuyorsunuz. Biz az önce zaten Bluetooth'la da bağlarken Bluetooth'u seçtiğimiz anda burada direkt otomatik olarak açtı kendisini kapalı olmasına rağmen. Dolayısıyla kumandaya neredeyse hiç dokunmadan ürünü kullanabiliyor olacaksınız. Evet, siz LG Eclair'i nasıl buldunuz? Ses performansını beğendiniz mi? Aynı zamanda evinizde ses sistemi kullanıyor musunuz ve hangi marka modeli kullanıyorsunuz? Yorum kısmında bizimle paylaşırsanız memnuniyetle okuruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.